Merhaba kuzucuklarım. Bugün sizinle LGS 1. ünite Friendship ünitesi ile ilgili konu özeti hazırladım. Şimdi onlara birlikte bakacağız. Evet, şimdi ilk başta ünitemizin adı zaten friendship, arkadaşlık, dostluk demek. Dolayısıyla ben friend kelimesini bilmem gerekiyor ve eş anlamlı kelimelerini de bilmemiz gerekiyor. Parçanın içerisinde friend geçip şıklarda mate geçebilir. Close friend yakın arkadaş, best friend en iyi arkadaş, true friend doğru arkadaş, good friend iyi arkadaş ya da mate. Belirli bir alanı paylaştığım arkadaşa da mate diyoruz. Yani classmate sınıfı paylaşıyoruz. Sınıf arkadaşım. Roommate oda arkadaşım. Workmate iş arkadaşım. Bunlar önemli. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Yani eş anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Arkadaşta tabii ki iyi arkadaş ve kötü arkadaş özellikleri çıkıyor. Kesinlikle buradan bir soru geliyor. En az 2, en fazla 3 soru çıktı bu zamana kadar LGS'de. İyi arkadaşın özellikleri cheerful, neşeli, fair, adil. Yani futbolda bu kelime çıkıyor değil mi? Fair play, adil oyna diye. Amusing, eğlenceli, caring, dikkatli, şefkatli, ilgili anlamında. Determined, azimli, reliable, güvenilir, kind ve polite, kibar. Özellikle bu kelimelerin eş anlamlarını ve zıt anlamlarını bilmemiz gerekiyor. Özellikle bu noktada soru geliyor. Evet, şimdi diğer özelliklerine bakalım. Honest, dürüst, loyal, sadık, tactful, thoughtful, düşünceli, ikisi de eş anlamlı gördüğünüz gibi. Generous, cömert, supportive, destekleyici, truthful, dürüst, yani doğrucu, helpful, yardımsever, understanding, anlayışlı. Evet, şimdi biraz daha eş anlamlarına bakalım. Count on, rely on, depend on, trust, reliable. Bunların hepsi güvenmek demek. Give importance ya da attach importance, birine önem vermek demek, değer vermek demek. Ve en önemli kelime tabii ki de iyi arkadaşımızla tabii ki de en önemli kelimemiz şu: iyi geçiniriz, doğru mu? Evet, get on well, iyi geçinmek. Ben bunu senenin başından sonuna kadar belki derslerde 100 kere, 1000 kere söylerim ama hep unutulur. Get on well, iyi geçinmek. Get on well, iyi geçinmek diye kaç kere söylerim. Eş anlamlısı ne? Have a good relationship, yani iyi anlaşmak, iyi geçinmek. Relationship ilişki demek. Have fun with, eğlenmek. Have lots of things in common. İşte ortak bir şeylere sahip olmak. Mesela aynı ilgi alanları, aynı hobiler. Biz buna same hobby, similar hobby, same interest ya da similar interest, similar same aynı demek biliyorsunuz. Help, yardım etmek. Bu kelimelerin eş anlamlarını da bilmemiz gerekiyor.
Support, desteklemek, backup, desteklemek, share problems, problemlerini paylaşmak, each other, birbirinizle, together, birbirinizle paylaşıyorsanız sıkıntı yok. Ama others, başkalarıyla paylaşıyorsan o zaman sen iyi bir arkadaş değilsin. Yani secret, keep secret, sır tutmak, sırrı başkalarıyla paylaşmak iyi bir şey değil. Evet, peki sırrını tutuyorsan o zaman nasıl bir insansındır sen? Reliable. Evet, bu cümleler birbirleriyle uyumlu. O yüzden sır tutan kişi aynı zamanda güvenilir kişidir. Bunları da unutmayalım. Spend time, birlikte vakit geçirmek. Tell the truth, doğruları söylemek. Doğruları söyleyen kişi nasıldır? Honest, dürüst. Truthful, dürüst, doğrucudur. Smile all time, sürekli gülen, neşelidir değil mi? Cheerful yani neşeli. Always on time zamanında. Never late asla geç kalmayan. Punctual dakik. Bunların hepsi birbirleriyle eş anlamlı. Share things with friends arkadaşlarıyla bir şeyleri paylaşır. Yani buy gift hediyeler alır. O zaman bu kişi nasıl bir kişidir? Generous, cömert. Make somebody laugh yani birini güldürmek. Birini güldürüyorsak o zaman biz nasıl bir insanız? Amusing, eğlenceli. Gelelim kötü arkadaş özelliğine. Tabii ki kötü arkadaşlarla genellikle tartışırız ve olumsuz özellikleri vardır. Aggressive, sinirli, mean, cimri, stingy, cimri, bad tempered, kötü huylu, liar, yalancı yani tell a lie, yalan söyleyen kişiye liar diyoruz. Jealous, kıskanç, sneaky, sinsi, dishonest, yalancı yani honest dürüst, dishonest dürüst değil. Self-centered, selfish, bencil demek, eş anlamlı. Unreliable, güvenilmez. Stubborn, inatçı. Evet, dishonest, unreliable, tell a lie bunların hepsi yalan söyleyen kişiye söyleniyor. Birbirleriyle uyum arayacağız demiştik. Argue, discuss, tartışmak. Kötü arkadaşlar ne yaparız? Tartışırız. Make a fun, dalga geçmek. Bu cümlenin yapısına göre değişiklik gösterebilir. Never tell the truth, asla doğruları söylemez. Yani tell a lie, yalan söyler. Dishonest, never mind others. Yani başkalarını önemsemez, umursamaz. Yani self-centered, ben merkezci. Never change mind, change değiştirmek. Fikirlerini asla değiştirmez. Biz bu kişiye ne diyoruz? Stubborn. Ben bunu soru bankalarında, LGS'de çok gördüm. O yüzden bunları sakın unutmayın. Evet, invitation davet. Davet ediliyoruz, kabul ediyoruz, reddediyoruz, bahane üretiyoruz, davetiye kartımız var ve öncesinde bu kelimeleri bilmemiz gerekiyor. Accept, kabul etmek, excuse, mazeret, apologize, özür dilemek ya da make an excuse, mazeret sunmak, celebrate, kutlamak, join, attend, katılmak, Come, gelmek, event, organization, organizasyon, olay, etkinlik, decide, karar vermek, offer, teklif, give a reason, sebep sunmak. Yani sadece excuse diye çıkmıyor bazen. Give a reason, sebebi ne, bahanesi ne, mazereti ne, eş anlamlısı çıkabilir. Evet, devam ediyoruz. Refuse, reddetmek. Bakın reddetmenin başında da R var. Refuse'un başında da R var. Yani bunlar ipucu olsun size. Invite, davet etmek. Response, cevap. Answer, cevap. Reply, cevaplamak. Bunlar önemli. Invitation card da davetiye kartı. Evet, şimdi Türkçe konuşuyoruz şu an. Birisi size teklif yapmadan önce ne yapması lazım? Tabii ki de sizin, özür diliyorum, sizin boş olup olmadığını öğrenmesi lazım değil mi? Uygun musunuz? Müsait misiniz? Yani size gelebilir miyiz değil mi? Bu soruları soracağız. Yani are you busy? Meşgul müsün? Nothing special, yani özel bir şey yapmayacağım. Are you doing anything? Yani bir şey yapacak mısın? Yapıyor musun? No, not at all. Hayır, yapmayacağım. Why do you ask? Neden sordun diyor. What are you doing tomorrow? Yarın ne yapacaksın? Not really, I am free. Yani çok bir şey yapmayacağım. I am free, boşum, müsaitim. I am busy, meşgulüm. İşte sinemaya gideceğim. Şimdi ben boş olup olmadığını öğrendim. Ve peki ne yapacağım şimdi ben? Tabii ki de teklif sunacağım. Evet, bu bir soru kalıbıdır. LGS Friendship soru kalıbı. İlk önce senin boş olup olmadığını öğrenecek. Sonra teklifini sunacak ve accept, refuse ya da excuse, bahaneni vereceksin. Bu bir soru kalıbı. Peki benim burada dikkat etmem gereken husus ne çocuklar? Oradaki boşum, müsaitim diyorsa, I am free diyorsa, yani müsait olduğunu anlıyorsak o zaman bu teklifi kabul edeceğini işarettir. Öyle değil mi? Eğer bir işim var diyorsa refuse, reddedeceğini işarettir. Şimdi bakalım teklif kalıplarına. Let's, shall we, why don't we, how about, what about, would you like to, do you want to, fancy. Evet, ben bunları hep rap şeklinde söylüyorum. Yani şu şekilde hızlandırılmış bir şekilde. Let, shall we, why don't we, how about, what about, would you like to, do you want to, fancy, let's, shall we, why don't we, how about, what about, would you like to, do you want to, fancy. Hepsi teklif, hepsi teklif. Çevirmeye çalışmayın. Bu bir kalıp, teklif kalıbı. Bunun yanına dedi ki let's go to the cinema. Hadi sinemaya gidelim. Would you like to go to the cinema? Sinemaya gidelim. Tek fark how about, what about'ta ne geliyor fiile? ING geliyor. How about going to cinema gibi. Evet, teklifimizi sunduk. Accept, kabul etmek. Good, great, awesome, harika, mükemmel. Gelirim yani. That awesome, mükemmel. Sounds fun, eğlenceli. Yes, why not? Neden olmasın? It's good idea, iyi fikir. Of course, tabii ki. Definitely, certainly, absolutely, kesinlikle.
I can't refuse, reddedemem. I don't want miss this chance. Bu fırsatı, bu şansı kaçıramam. I can't miss this opportunity. Opportunity fırsat demek. Kaçıramam. Davetin için teşekkür ederim. Evet, bunları gördüğümüzde tabii ki farklı kabul etme cümleleri de çıkabilir. Soru çeşidi gördükçe farklı cümleler de görüyoruz. Evet, bunları gördüğümüzde accept olduğunu anlayacağız. Yani bunu da soru çözerek, tekrar yaparak pekiştirebilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta şu: çok olumsuz bir ifadeye rastlamıyoruz. But kelimesini çok görmüyoruz. Öyle değil mi? Evet, gelelim reddetme, refuse. R'si reddetmenin R'si dedik. Sorry, I can't, üzgünüm. Üzgünüm kelimesini görünce zaten orada bir reddedeceğini anlıyorum. I can't make it, yapamam. I am afraid, korkarım ki gelemem. Not right now, şu an olmaz. No thanks, teşekkür ederim. Fullüm, tokum. Belki beni yemeğe davet etti, değil mi? Ne yapamıyorum? Kabul etmiyorum. I am busy, meşgulüm. Çok isterim ama bahane geliyor. I would like to join, katılmak isterim ama gelemem. Üzgünüm, gelemem. Another time, başka zaman. Maybe later, başka zaman. I can't accept, kabul edemem. I can't say yes, evet diyemem. Yani hayır diyemem. Yani bunu accept olarak kabul ediyor. Hayır diyemem de diyebilirdi. Evet, böyle kelimelerimiz de çıkıyor. Accept, refuse, excuse. Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Excuse yani bahane de. Bahanelerde have to ve must yani obligation'ı görüyoruz. Zorunluluk, zorunluluk modallarımız yani yapmak zorunda olduğumuz bir iş. Yapmak zorunda olduğumuz bir iş varsa I must help my daddy. Babama yardım etmek zorundayım. I have to do my homework. Ödevimi yapmak zorundayım. O zaman bu kesinlikle reddetmedir ve bahane üretiyordur. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Gelelim davetiye kartımıza. Mutlaka bir davetiye kartı çıkar. Bu davetiyenin konusu tabii ki de çeşitlilik gösterebilir. Event dedik. Event yani olay, organization yani birthday party mi, BBQ party mi, tea party mi, çay partisi mi, bahçe partisi mi? Evet, graduation mezuniyet, reunion yeniden toplanma, buluşma, inform bilgi verme, place yer, location konum, bunlar önemli. Evet, şimdi soru kalıpları var. Parti, özür diliyorum. Davetiye kartıyla ilgili soru kalıpları önemli. What dediğinde what is the event? Olay ne? Ne? Olayın türü. Yani bu kart ne ile ilgili? Class reunion mu? Slumber party mi? Birthday party mi? Garden party mi? BBQ party mi? Ne? Onu soruyor bana. Where? Nerede? Nerede? Yer, mekan. Yani place. Yer.
Location, yer, lokasyon, konum, bunlar önemli. When, tarihi soruyor. Ne zaman yani? Ne zaman? When, ne zaman? Saati sorduran soru farklı. Buna saati sakın işaretlemiyorsunuz. When, date, tarihi sorduruyor. Saturday evening, yani cumartesi günü akşammış. What time? Direkt saati sordurur. AM, PM'e dikkat ediyoruz. AM sabah, PM öğleden sonra, akşam demiştik. What is the deadline? Deadline son teslim tarihi. Şimdi bir etkinlik vardır. Ayın 10'undadır ama 5'ine kadar demek lazım. O yüzden de o e kadarı, son gününü deadline'la veriyoruz ve o tarihte de until kalıbı çok kullanılıyor. Yani ipucu olsun. Deadline sorularda until davetiye kartının en altında yer alır. Eğer bununla ilgili soru çözersek bunu hatırlatacağım. Takip etmeyi unutmayın. Until 5 May diyebilir. Yani Mayıs'ın 5'ine kadar diyebilir. Evet, inviter. Inviter da davet eden kişi, kim organize etti gibi. Fee ücret demek burada. How much yani yapılan etkinlik ücret olabilir. Fee de ücreti gösteriyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bir tane davetiye kartımız var. Dear Jane, yani receiver alıcı. Alıcı demek. Öğrenciler bunu karıştırıyor. Merhaba Jane. Ben birine yazıyorum. Dolayısıyla o yazan kişi alıcı. Yukarıdaki kişi. Mesela bir mektup yazdığını düşün. Sevgili anne. İşte sevgili arkadaşım Ayşe. Ayşe'ye yazıyorum. Yani yukarıdaki isim alıcı, receiver. Ben bir diyor I am organizing slumber party, pijama partisi düzenliyorum. İşte şu saatte, şu yerde, işte sender, en alttaki kişi Kevin Sender. Sevgilerimle, en iyi dileklerimle Kevin. Sender kim? Gönderici. Inviter davet eden kişi yani Kevin. Buradaki dikkat edilmesi gereken kelimeler: event, olay, etkinlik; date, tarih; time, zaman, saat; place, yer. O zaman bunların soruları neydi? Event, what; date, tarihi sorduran soru, when, zamanı sorduran soru, what time; place, yeri sorduran soru, where. Bunlara dikkat ediyoruz. Tabii ki burada bir de restoran hani konumuz var. Burada garson ve müşteri arasındaki diyaloglar ön plana çıkıyor. Burada bilmemiz gereken kelimeler şunlar. Waiter erkek garson, waitress kadın garsona deniyor. Customer müşteri, soup çorba. Burada çorba çeşitlerini görebiliriz. İşte lentil soup, lentil mercimek, genellikle bunu karıştırırlar. Bunu özellikle mutfak ünitesi in the kitchen'da da hani bu tip kelimeleri çok göreceksiniz. İşte tavuk çorbası, main course.
Ana menü yani mixed kebap, karışık kebap gibi, salatalar zaten, dessert tatlı, ice cream cake, beverage içecekler, gördüğünüz gibi zaten örneklerini verdik. Order'da sipariş vermek demek. Benim burada öğrencilerden en çok mesela sorulan soruda karıştırılan özellikle, hocam işte balık eti beyaz et mi? Bazıları diyor I am vegetarian, ben vejetaryanım. İşte sebze yerim, et yemem. Bazıları diyor ki I don't like red meat, kırmızı eti sevmiyorum. Buna göre şıklarda sorular var. Et çeşitleri var. Şimdi sen burada dikkat edeceğin nokta şu. İşte balığın kırmızı et mi, beyaz et mi olduğunu bilmiyor öğrenci. Yani nasıl bilmez diyorsunuz mesela ama bilmiyor. Mesela balık eti beyaz et. Yani white meat, işte beef, steak, ondan sonra yani biftek, işte bunlar et çeşitleri. Bunlar kırmızı et diye geçiyor, tamam mı çocuklar? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Tavuk eti beyaz et mesela. Beef, steak, bunlar özellikle meatball, köfte, bunlar kırmızı yani red meat olarak geçiyor. Bunu da tekrar söylemek istedim çünkü bununla ilgili menü soruları geliyor ve bu şekilde bir açıklama verirse ben vejeteryanım, işte kırmızı et sevmiyorum ya da beyaz et sevmiyorum derse ona göre eleme yapıyoruz ya, bunlar önemli. Evet, garson ne soruyor bize? Bu soruları aklımıza tutacağız. May I take your order? Siparişinizi alabilir miyim? What would you like to have? Ne istersiniz? What would you like? Ne istersiniz? Ne seversiniz? Would you like to fruit juice? Meyve suyu ister misiniz? Çay ister misiniz? Kek ister misiniz? Pasta ister misiniz? Garson tabii ki ne soracak? Bu soruları soracak. Peki müşteri ne cevap verecek? Yes, that would be great. Harika olur. Evet, bunu istiyorum. I would like to have lentil soup. İşte mercimek çorbası istiyorum. No thanks, istemiyorum. İşte some salt, biraz tuz. İşte coffee, işte kahve lütfen vesaire gibi bu şekilde cevapları olacak. Evet kuzucuklarım, umarım sizler için faydalı olmuştur. Kısa bir özet halinde düşünelim. Çok ayrıntılara girmedim. Genel olarak böyle bir tekrar yapıp üzerine mutlaka soru çözelim. Ben de friendship ile ilgili belirli böyle özellikle LGS'de çıkmış sorular üzerinden sizlere soru çözüm videosu çekeceğim. Bunu tekrar edip üzerine de o soru çözüm videosunu izlerseniz daha iyi olacaktır sizin için. Herkese iyi günler diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum.